Devam ediyoruz. Esenyurt'a gidiyoruz. İstanbul Esenyurt'ta sevgili seyirciler. İstanbul'da CHP'li Esenyurt Belediyesi'nin yatağa bağımlı hastalar ve diyalize giren vatandaşların hastanelere ulaşımını sağladığı ambulansa haciz konuldu. Üstelik bu işlem ambulansta hasta taşındığı sırada oldu. Hacizin sebebi ise AK Parti yönetimindeyken bir vatandaşın arsasına bedelini ödemeden el konulduğu için açılan davaydı. İçinde hasta varken ambulansa haciz geldi. CHP'li Esenyurt Belediyesi'nin yatağa bağımlı hastalarını ve diyaliz hastalarının hastanelere ulaşımını sağladığı ambulansa el konuldu. AK Parti'den CHP'ye geçen Esenyurt Belediyesi geçmiş dönemden kalan borçlar ve davalar nedeniyle haciz ablukası altında. Ambulansa hasta taşıdığı sırada AK Parti yönetimindeyken bir vatandaşın arsasına bedelini ödemeden el konulduğu için açılan dava nedeniyle haciz geldi. Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, sosyal medya hesabından olaya tepki göstererek belediyemizin hasta nakil ambulansı önceki dönemden kalan kamulaştırma borcu nedeniyle içinde hasta varken haciz edildi. Bizler komşularımızın sağlığı için gece gündüz demeden çalışırken, sağlık en temel insan hakkı iken bu yapılan Esenyurtlulara zulümdür. Takdiri halkımızın vicdanına bırakıyorum dedi. Konuyla ilgili açıklama yapan belediye yetkilileri, 2017 yılından önce bir şahsın taşınmazına fiilen el konulmasından kaynaklı alacak davası nedeniyle ambulansa yakalama konulduğunu belirterek, ambulansın icralık olduğuna dair kuruma herhangi bir tebligat göndermediğini vurguladı. AK Parti yönetimindeyken vatandaşların açtığı davalar sonucunda Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt'un makam odasındaki televizyon, bilgisayar ve 9 sandalyeye de 2021 yılının Eylül ayında el konmuştu.
Başka.